Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bilgin. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu derste neler göreceğiz birlikte bakalım. Dersimizin ilk bölümünde okuma anlama çalışmaları, dersimizin ikinci bölümünde de sizle birlikte değerlendirme soruları çözeceğiz. Dersimize başlayalım. Bir metnimiz geldi. Metnimizin başlığı Ben ve Çevrem. Ben ve Çevrem. Metnimizi birlikte okuyalım. Siz de dikkatli takip edin ben okurken. Merhaba. Benim adım Pınar. Ankaralıyım. yirmi sekiz yaşındayım. Merhaba. Benim adım Pınar. Ankaralıyım. yirmi sekiz yaşındayım. Evliyim. Eşim polis. Ben öğretmenim. Evliyim. Eşim polis. Ben öğretmenim. Şanlıurfa'da yaşıyorum. Cumhuriyet Lisesi'nde çalışıyorum. Okulum Balıklı Göl'ün karşısında. Okulum Balıklı Göl'ün karşısında. Okulumuz beyaz renkli ve dört katlı. Spor salonu ve kantin okulun arkasında. Spor salonu ve kantin okulun arkasında. Benim sınıfım üçüncü katta. Benim sınıfım üçüncü katta. Sınıfta kitaplık, bilgisayar, satranç oyun alanı ve akıllı tahta var. Sınıfta neler var Pınar'ın sınıfında? Sınıfta kitaplık, bilgisayar, satranç oyun alanı ve akıllı tahta var. Sınıfımda yirmi dört öğrenci var. Tüm öğrencilerim çalışmayı, araştırmayı ve öğrenmeyi çok seviyor. Tüm öğrencilerim çalışmayı, araştırmayı ve öğrenmeyi çok seviyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Devam edelim metnimize. Hafta içi her gün saat altıda uyanıyorum. Hafta içi her gün saat altıda uyanıyorum. Kahvaltıdan önce kedime mama veriyorum. Kahvaltıdan önce kedime mama veriyorum. Kahvaltıyı eşim Abdullah'la birlikte hazırlıyoruz. Kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin ve yeşil sebzeler yiyoruz. Kahvaltıyı eşim Abdullah'la birlikte hazırlıyoruz. Kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin ve yeşil sebzeler yiyoruz. Saat yedi on beşte evden çıkıyorum. Okula araba ile gidiyorum. Okula araba ile gidiyorum. Saat yedi on beşte evden çıkıyorum. Okula araba ile gidiyorum. Ne zaman evden çıkıyor Pınar? yediyi çeyrek geçe evden çıkıyorum. Okula araba ile gidiyorum diyor. Saat sekize yirmi kala okulda oluyorum. Saat sekize yirmi kala okulda oluyorum. Ders saat sekizi on geçe başlıyor. Ders saat sekizi on geçe başlıyor. Öğle yemeği için evden meyve, sebze yemeği, ayran, soda gibi yiyecek ve içecekler getiriyorum.
Öğle yemeği için evden meyve, sebze yemeği, ayran, soda gibi yiyecek ve içecekler getiriyorum. Böylece sağlıklı besleniyorum. Yemekten sonra genellikle öğrencilerle okulun bahçesinde voleybol oynuyorum. Devam edelim metnimize. Dersler on beş otuzda bitiyor. Dersler üç buçukta bitiyor. Okuldan sonra hemen eve gidiyorum. Okuldan sonra hemen eve gidiyorum. Spor kıyafetlerimi giyiyorum. Spor kıyafetlerimi giyiyorum. Bir saat yürüyorum. Bir saat yürüyorum. Spordan sonra banyo yapıyorum. Spordan sonra banyo yapıyorum. Akşam yemeğini eşimle birlikte hazırlıyoruz ve yiyoruz. Akşam yemeğini eşimle birlikte hazırlıyoruz ve yiyoruz. Yemekten sonra kedimiz ile salonda oynuyoruz. Yemekten sonra kedimiz ile salonda oynuyoruz. Sonra çalışma odasında bir saat kitap okuyorum. Sonra çalışma odasında bir saat kitap okuyorum ve erkenden uyuyorum. Cumartesi ve pazar günleri okul tatil. Cumartesi ve pazar günleri okul tatil. Okula gitmiyorum. Okula gitmiyorum. Ama erken uyanmayı seviyorum. Cumartesi ve pazar günleri okul tatil. Okula gitmiyorum ama erken uyanmayı seviyorum. Hafta sonları bazen ormana pikniğe gidiyoruz. Hafta sonları bazen ormana pikniğe gidiyoruz. Burada Mart, Nisan ve Mayıs aylarında hava ılık oluyor. Burada Mart, Nisan ve Mayıs aylarında hava ılık oluyor. İlkbahar mevsiminde piknik yapmak çok güzel oluyor. Şanlıurfa'da yaz mevsimi yani Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları çok sıcak oluyor. Şanlıurfa'da yaz mevsimi yani Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları çok sıcak oluyor. Burada da mevsimlerimiz var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dört tane mevsimimiz vardı. Bunları da hatırlayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Şimdi kış mevsimindeyiz. Şimdi kış mevsimindeyiz. Hava soğuk. Hafta sonları genellikle evde vakit geçiriyoruz. Hafta sonları genellikle evde vakit geçiriyoruz. Bazen alışverişe çıkıyoruz. Bazen parkta yürüyüş yapıyoruz. Bu hafta sonu önce kedimizi veterinere götüreceğiz. Kedimizi veterinere götüreceğiz. Sonra alışveriş yapacağız.
Şimdi metnimizi okuduk, bitirdik. Sorularımız var. Sorularımızı birlikte cevaplayalım. Soruyu ben okurken siz de takip edin. Pınar'ın okulu Balıklıgöl'ün neresinde? Pınar'ın okulu Balıklıgöl'ün neresinde arkadaşlar? Bize söylemişti Pınar. Okulum Balıklıgöl'ün karşısında. Okulum Balıklıgöl'ün karşısında. Cevabımız ne olur o zaman? Karşısında A şıkkı, B arkasında, C önünde, D yanında. Evet, çözdünüz mü? Bakalım doğru mu? Evet, karşısında. Pınar'ın okulu Balıklıgöl'ün neresinde? Karşısında. Yeni sorumuz geldi. Pınar'ın sınıfı kaçıncı katta? Pınar'ın sınıfı kaçıncı katta? Okuyalım hemen, siz de düşünün o arada. Birinci katta, ikinci katta, üçüncü katta, dördüncü katta. Pınar'ın sınıfı kaçıncı katta? Bize söylemişti. Benim sınıfım üçüncü katta. Buldunuz mu bakalım? C üçüncü katta. Doğru cevabımız üçüncü katta. Pınar'ın sınıfı kaçıncı katta? Üçüncü katta. Pınar kahvaltıdan önce ne yapıyor? Pınar kahvaltıdan önce ne yapıyor? Okuyalım beraber şıklarımızı. A. Banyo yapıyor. B. Kitap okuyor. C. Kedisiyle oynuyor. D. Kedisine mama veriyor. Hatırladınız mı? Hatırlayalım hemen. Kahvaltıdan önce kedime mama veriyorum. Pınar kahvaltıdan önce ne yapıyor? Evet, bulduysanız doğruya bakalım. Kedisine mama veriyor. D. Kedisine mama veriyor. Pınar okuldan kaçta çıkıyor? Pınar okuldan kaçta çıkıyor arkadaşlar? Ben şıkları okurken düşünün. İki buçukta, üç buçukta, dört buçukta, beş buçukta. Soru: Pınar okuldan kaçta çıkıyor? Hemen hatırlayalım. Dersler on beş otuzda bitiyor. Okuldan sonra hemen eve gidiyorum. O zaman Pınar okuldan kaçta çıkıyor? Evet, üç buçukta çıkıyor. Öğleden sonra üç buçukta çıkıyor Pınar okuldan. Pınar ve Abdullah hafta sonu önce nereye gidiyorlar? Veterinere, okula, alışverişe, ormana. Tekrar okuyorum, ben okurken düşünün. A. Veterinere, B. Okula, C. Alışverişe, D. Ormana. Bakalım nereye gidiyor? Bu hafta sonu önce kedimizi veterinere götüreceğiz. Sonra alışverişe gideceğiz. O zaman cevabımız veterinere. Veterinere. A şıkkı.
Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını söyleyiniz. Birlikte söyleyelim arkadaşlar. Kelimelerin zıt anlamlarını. Hangi kelimeler var? Erken, sıcak, beyaz, kış. Erken, sıcak, beyaz, kış. Bunların zıt anlamlarını düşünün. Birlikte söyleyelim sonra. Erken, evet erken, geç, sıcak, soğuk, beyaz, siyah, kış, yaz. Zıt anlamlarını birlikte söyledik. Erken, geç, sıcak, soğuk, beyaz, siyah, kış, yaz. Devam edelim. Metne göre cümleler doğru mu yanlış mı? Metne göre cümleler doğru mu yanlış mı? Burada cümlelerimiz var. Cümlelerimiz doğru mu yanlış mı? Birlikte bakalım. Ben cümleleri okurken siz de düşünün. Pınar öğretmen. Pınar öğle yemeğini evden getiriyor. Sınıfta yirmi öğrenci var. Sınıfta kitaplık var. Düşündünüz mü? Bakalım doğru yaptınız mı? Pınar öğretmen. Pınar ne demişti? Ankaralıyım, yirmi sekiz yaşındayım, evliyim, eşim polis, ben öğretmenim. O zaman birinci cümlemiz doğru. Pınar öğle yemeğini evden getiriyor. Doğru mu yanlış mı? Bakalım. Öğle yemeğimi evden getiriyorum. Evet, doğru. Sınıfta yirmi öğrenci var. Sınıfta yirmi öğrenci var. Ne yaptınız bunu? Bakalım doğru yaptınız mı? Sınıfımda yirmi dört öğrenci var. Sınıfımda yirmi dört öğrenci var. Cümle bize ne diyor? Sınıfta yirmi öğrenci var. O zaman yanlış. Sınıfta yirmi dört öğrenci var. Sınıfta kitaplık var. Doğru mu? Sınıfta neler vardı hatırlıyor musunuz? Hemen hatırlayalım. Sınıfta kitaplık, bilgisayar, satranç oyun alanı ve akıllı tahta var. O zaman kitaplık var sınıfta. Bu cümlemizde doğru. Doğru mu yanlış mı etkinliğimizi sorumuzda bitirdik. Soruları metne göre cevaplayınız. Pınar kahvaltıda neler yiyor arkadaşlar? Pınar kahvaltıda neler yiyor? Neler yediğini bize söylemişti. Bakalım sizle birlikte. Kahvaltıyı eşim Abdullah'la birlikte hazırlıyoruz. Kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin ve yeşil sebzeler yiyoruz. O zaman cevabımız ne olur? Pınar kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin ve yeşil sebzeler yiyor. Pınar kahvaltıda neler yiyor? Pınar kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin ve yeşil sebzeler yiyor. Soruları metne göre cevaplayın. Yeni sorumuza geldik. Pınar öğle yemeğinden sonra genellikle ne yapıyor? Pınar öğle yemeğinden sonra genellikle ne yapıyor arkadaşlar? Hatırladınız mı? Düşünün biraz. Pınar öğle yemeğinden sonra genellikle ne yapıyor?
Bakalım ne yapıyor? Yemekten sonra genellikle öğrencilerle okulun bahçesinde voleybol oynuyorum. O zaman cevabımız Pınar öğle yemeğinden sonra genellikle ne yapıyor? Okulun bahçesinde öğrencileriyle voleybol oynuyor. Değerlendirme soruları bölümümüze geldik arkadaşlar. Burada sizle birlikte sorular çözelim. İlk sorumuza bakalım. Yukarıdaki boşluklara hangi kelimeler gelmelidir? Yukarıdaki boşluklara hangi kelimeler gelmelidir? Sorularımız. Mert ve Efe var. Mert ve Efe konuşuyor. Neler konuşuyor bakalım. Merhaba, ben Mert. Boşluğumuz var. Ben Efe. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum. Görüşürüz. Efe boşluk. Sorumuz neydi hatırlıyor musunuz? Yukarıdaki boşluklara hangi kelimeler gelmelidir? A. İyiyim, merhaba. B. Güle güle, nasılsın? C. Merhaba, görüşürüz. D. Nasılsın? Yaşın kaç? Boşluklara hangi kelimeler gelmeli arkadaşlar? Buradaki kelimelerden ikisi oraya gelecek. Hangisi bakalım? Merhaba, ben Efe. Görüşürüz, görüşürüz. Hangi şıkkımızda var bunlar? Merhaba, görüşürüz. İyiyim, merhaba. Güle güle, nasılsın? Merhaba, görüşürüz. Nasılsın, yaşın kaç? Evet, doğru cevabımız C. Bu kelimelerimiz C şıkkında var. Bu sorumuzu çözdük. Devam edelim diğer sorumuzla. Ailem metni geldi. Ailem. Önce sorularımızı bir okuyalım. Ne istiyor bizden? Özge'nin ailesinde kaç kişi var? Özge'nin annesi kim? Metnimize bakalım şimdi. Merhaba, benim adım Özge. Ben on beş yaşındayım. Benim ailemde dört kişi var. Annemin adı Betül. Annem otuz sekiz yaşında. Babamın adı Mehmet. Babam kırk yaşında. Erkek kardeşimin adı Mert. O on yaşında. Metnimizi okuduk. Bizden sorular ne istiyordu? Özge'nin ailesinde kaç kişi var? Özge'nin ailesinde kaç kişi var? iki, üç, dört, beş. Hatırlıyor musunuz? Metinden bulalım. Benim ailemde dört kişi var. Benim ailemde dört kişi var. O zaman cevap C. dört. Özge'nin ailesinde kaç kişi var? Özge'nin ailesinde dört kişi var. İşaretledik doğru cevabımızı. Özge'nin annesi kim? Özge'nin annesinin adı ne? Hemen bulalım buradan. Annemin adı Betül demişti. Özge'nin annesi kim? Betül, Ayşe, Zeynep, Elif. Evet. Betül. A'yı işaretledik. Betül.
Yeni sorumuz geldi. Sorularımıza bakalım ilk önce metnimizi okumadan. Bizden ne istiyor? Metinde onlara özen gösterelim. Mehmet hangi eşyayı almamıştır? Mehmet alışverişte kaç lira ödemiştir? Şimdi metnimize bakalım. Mehmet ihtiyaçlarını almak için alışveriş merkezine gitti. Mehmet ihtiyaçlarını almak için alışveriş merkezine gitti. Tencere, çaydanlık ve ütü aldı. Toplam beş yüz altmış lira harcadı. Toplam beş yüz altmış lira harcadı. Soru: Mehmet hangi eşyayı almamıştır? Hangi eşyayı almamıştır? Tencere, tava, ütü, tencere, çaydanlık. Hangisini almadı? Tencere, çaydanlık ve ütü aldı. Hangisini almadı buradakilerden arkadaşlar? Evet, tavayı almadı. Doğruyu işaretledik. Mehmet alışverişte kaç lira ödemiştir? Şurada yazıyor. Mehmet alışverişte kaç lira ödemiştir? beş yüz altmış lira. altmış, üç yüz altmış beş, beş yüz altmış, altı yüz. beş yüz altmış nerede? C şıkkında işaretledik. Bu sorularımızı da bitirdik. Burada bir görselimiz var. Görselimizi incelemeden önce sorularımıza bir bakalım. Görselde neleri inceleyeceğiz? Perşembe günü Ankara'da hava nasıl? Hangi gün Ankara'da hava güneşli? Pazartesi günü Ankara'nın hava durumu yirmi iki derece hava durumunu gösteriyor. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazarı da gösteriyor. Biz de soruda ne istiyordu? Perşembe günü Ankara'da hava nasıl? Hemen perşembeye bakalım. Perşembe günü Ankara'da hava nasıl? Hatırlıyor musunuz bunu arkadaşlar? Yağmurlu, karlı, güneşli, bulutlu. Hatırladınız mı? Evet. Yağmurlu. Perşembe günü Ankara'da hava yağmurlu. Hangi gün Ankara'da hava güneşli? Hangi gün Ankara'da hava güneşli? Güneşli olanına bakalım, hemen bulalım hızlıca. Evet. Salı günü güneşli. Salı günü güneşli. Hemen salıyı bulalım şıklarımızdan. Cuma, pazar, salı, çarşamba. Hangi gün Ankara'da hava güneşli? Evet. Salı günü Ankara'da hava güneşli. Devam edelim. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisi gelir? Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisi gelir? Bakalım. Merve'nin sınavı saat boşluk başlayacak. Sınav saati. Saatimiz burada. Saatimizi inceleyin arkadaşlar. Ben şıkları okurken saat kaç burada? üçü on geçe, Üçe çeyrek kala, bire çeyrek kala, biri çeyrek geçe. Biri çeyrek geçe. Saat kaç? Buldunuz mu? Hangisi geliyor oraya? Biri çeyrek geçe. Saat biri çeyrek geçiyor. O zaman cümlemizi tamamladık. Merve'nin sınavı saat biri çeyrek geçe başlayacak. Buradan bulalım hemen onu hangi şıkta? üçü on geçe, üçe çeyrek kala, bire çeyrek kala, biri çeyrek geçe. D şıkkında biri çeyrek geçe doğruyu işaretledik. Devam edelim yeni sorumuzla. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri gelmelidir diyor. Burada görsellerimiz, burada metnimiz var. Metnimizi okuyalım. Neler gelecek bakalım. Annem şu anda boşluk yemek yapıyor. Abim boşluk gitar çalıyor. Kardeşim boşluk ellerini yıkıyor. Babam boşluk çiçekleri suluyor. Bunları nerede yaptıkları yukarıdaki görsellerimizde var. Ben şıkları okurken siz de düşünün, bulun. A. Mutfakta, oturma odasında, banyoda, odasında. B. Mutfakta, odasında, banyoda, bahçede. C. Bahçede, banyoda, mutfakta, oturma odasında. D. Oturma odasında, banyoda, odasında, mutfakta. Buldunuz mu bakalım doğru mu? Annem şu anda yemek yapıyor. Nerede? Mutfakta. Annem şu an mutfakta yemek yapıyor. Abim, ikinci görselimiz abim odasında gitar çalıyor. Kardeşim ellerini yıkıyor. Nerede ellerini yıkıyor? Banyoda. Babam çiçekleri suluyor. Nerede çiçekleri suluyor? Babam bahçede çiçekleri suluyor. O zaman sırasıyla boşluklara neler geldi? Mutfakta, odasında, banyoda, bahçede. Aşağıdaki şıklarda da bulalım. Mutfakta, mutfakta birinci. C ve D de zaten mutfaktayla başlamıyor. A ve B'ye bakalım. Mutfakta, oturma odasında, hayır odasındaydı ikinci. Mutfakta, odasında, banyoda, bahçede sırasıyla cevabımız B şıkkında. B'yi işaretledik arkadaşlar. Sorumuzu çözdük. Devam edelim yeni sorumuzla. Elif'in ders programı. Elif'in ders programı var burada. Ders programını incelemeden önce soruya bakalım. Bize ders programı ile ilgili ne soruyor? Elif'in, Elif'in haftanın ikinci günü hangi dersleri var? Elif'in haftanın ikinci günü hangi dersleri var? Haftanın ikinci günü neydi arkadaşlar? Salı günü. Hemen salı gününü bulduk. Bakalım hangi dersler var salı günü? Müzik ve İngilizce. Haftanın ikinci günü salı. Derslere, derslere baktık. Müzik ve İngilizce var. Hemen şıklarda bulalım o dersleri. Türkçe matematik, fizik, kimya, müzik, İngilizce, Türkçe resim. Hangisinde? Evet, C'de. İşaretledik. Devam edelim.
Bir metnimiz var. Metnimiz domates çorbası metnimizin başlığı. Hemen sorularımıza bakalım. Bizden ne istiyor metni okurken kolaylık olsun. Bu tarife göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Domates çorbası yapmak için hangisi gerekli değildir? Şimdi birlikte okuyalım domates çorbası nasıl yapılıyor. Bir yemek kaşığı tereyağını tavaya koyun. iki yemek kaşığı un ekleyip kavurun. Tencerenin içine beş tane domates rendeleyin. Yaklaşık beş dakika pişirin. Üzerine dört su bardağı sıcak Üzerine dört su bardağı sıcak et suyu ekleyin. Orta ateşte on beş dakika pişirin. Afiyet olsun yazıyor metnimizde. Tekrar okuyalım mı metnimizi? Domates çorbası. bir yemek kaşığı tereyağını tavaya koyun. iki yemek kaşığı un ekleyip kavurun. Tencerenin içine beş tane domates rendeleyin. Yaklaşık beş dakika pişirin. Üzerine dört su bardağı sıcak et suyu ekleyin. Orta ateşte on beş dakika pişirin. Afiyet olsun. Sorularımıza bakalım. Bu tarife göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Kısık ateşte on beş dakika pişirin. beş tane domates rendeleyin. Sıcak süt ekleyin. Çorbayı tavada pişirin. Hangisi? Evet arkadaşlar. beş tane domates rendeleyin. Doğru olanı beş tane domates rendeleyin. Kısık ateşte on beş dakika değil, orta ateşte on beş dakika. Sıcak süt ekleyin değil, sıcak et suyu ekleyin. Çorbayı tavada pişirin değil, çorbayı tencerede pişirin demişti bize metin. Domates çorbası yapmak için hangisi gerekli değildir? Un, domates, et suyu, zeytinyağı. Hangisi gerekli değil arkadaşlar? Un, domates, et suyu gerekli. Zeytinyağı metnimizde geçmiyor. O zaman doğru cevabımız zeytinyağı. Doğru cevabımızı işaretledik. Devam edelim yeni sorumuzla. Metindeki boşluk için hangisi uygundur? Metindeki boşluk için hangi kelime uygundur? Mutlu, sıkıcı, heyecanlı, eğlenceli. Metnimizi okuyalım. Hemen boşluğa hangi kelime geliyor bulalım. Bütün hafta sonu evde oturdum. Bütün hafta sonu evde oturdum. Arkadaşlarımdan bazıları tiyatroya, bazıları pikniğe gitti. Ben yalnız kaldım. Bu hafta sonu benim için çok boşluk geçti. Arkadaşlarının kimi tiyatroya, kimi pikniğe gitmiş. Bütün hafta sonu evde oturmuş. O zaman evde mutlu, sıkıcı, heyecanlı, eğlenceli nasıl hissetmiştir kendini? Bu hafta sonu benim için çok, evet, sıkıcı geçti. B doğru cevabımız sıkıcı.
Zeynep Hanım'la ilgili hangisi doğrudur? Zeynep Hanım'la ilgili hangisi doğrudur? Metnimizi okuyalım, sonra şıklarımızı okuyalım. Bakalım hangisi doğru. Hayırlı işler. Şu mavi elbisenin fiyatı nedir? Satıcı teşekkürler. Mavi elbise otuz beş T L. Şu kırmızı kazak ve siyah pantolonun fiyatı nedir? Satıcı kırmızı kazak yirmi beş T L, siyah pantolon elli T L. Zeynep kazak ve pantolonu denemek istiyorum. Satıcı tabii ki dedi. Zeynep Hanım'la ilgili hangisi doğrudur? Kırmızı elbisenin fiyatını sormuştur. Kırmızı elbisenin fiyatını sormuştur. Hangisini sormuştu? Şu mavi elbisenin demişti. Mavi elbiseyi almıştır. Mavi elbiseyi almıştır. Siyah pantolonu denemiştir. Pembe elbisenin fiyatını sormuştur. Zeynep Hanım'la ilgili hangisi doğrudur dedi. Buldunuz mu doğruyu? Bakalım doğru mu? Siyah pantolonu denemiştir. Siyah pantolonu denemiştir. Kazak ve pantolonu denemek istiyorum demişti. Doğrusu siyah pantolonu denemiştir. Devam edelim. Ebru ile ilgili hangisi doğrudur? Ebru ile ilgili hangisi doğrudur? Metnimizi hemen okuyalım arkadaşlar. Takip edin ben okurken. Hayırlı işler, kolay gelsin. Elma ve çileğin kilosu ne kadar? Sağ olun. Elma dört T L, çilek beş T L. iki kilo elma almak istiyorum. Muzun ve mandalinanın kilosu ne kadar? Muz sekiz T L, mandalina dört T L. bir kilo da muz almak istiyorum. Borcum nedir? on altı T L efendim. Buyurun. Sorumuzu ve şıklarımızı okuyalım. Ebru ile ilgili hangisi doğrudur? üç kilo elma almıştır. bir kilo muz almıştır. iki kilo çilek almıştır. dört kilo mandalina almıştır. Hangisi doğru bakalım? bir kilo muz almıştır. bir kilo da muz almak istiyorum demişti. Metinde hangi duygu vardır? Metinde hangi duygu vardır? Mutluluk, üzüntü, öfke, korku. Metnimize bakalım hemen. Geçen hafta Türkçe dil düzeyi belirleme sınavı vardı. Sınavdan yüksek not almak için çok çalıştım. Sınava girdim. Soruların hepsini cevapladım. Sınavdan istediğim puanı aldım. Sınavdan istediğim puanı aldım diyor. O zaman hangi duygu var? Mutluluk, üzüntü, öfke, korku. Sınavdan istediği puanı aldıysa mutlu olmuştur. Doğru cevabımız mutluluk. Metinde hangi duygu vardır? Mutluluk. A'yı işaretledik. Arkadaşlar dersimiz bugünlük sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.